Herkese merhabalar dostlar. Bu videomuzda harvesting bir saatte ne kadar bırakıyor onu bakacağız. Hep beraber Haggard'dayız. GM1 karakterdeyiz. GM1 karakterde bir saatte ne kadar kazandırıyor göreceğiz. Başladığımız saati ekran başına koyacağım. Ama orada herhangi bir ses olmadığı için oraya bir üzerinde ses ekleyeceğim. O yüzden o birebir şu anda doğal olmayabilir. Bilginiz olsun ama başladığımız saat ve son saatle arasında bir saat var. Bu sizin için yeterli olacaktır. Bakalım ne kadar kazanmışız. Video sonunda görüşürüz. Evet dostlar, başladığımız saat 12.33. Devamında yarım saatlik Z raporunda görüşürüz ve en sonunda da hesabımızı yapar videomuzu bitiririz. İyi seyirler. Evet, toplama devam ediyor. İlk aldığım video kaydında bir ses sıkıntısı olmuş. Başladıktan sonra fark ettim. O yüzden başlamış oldum. Onun üzerine ses kaydı çekeceğim sadece. O biraz sanki gecikmeli geliyor gibi olabilir sesler. Şimdi 3 tane şey topluyoruz. Limon, zucchini, pepper. Çünkü en fazla para kazandıranlar bunlar. Diğerlerine zaman ayırmıyoruz. Diğer sadece bu 3 tane materyal ham maddeyi topluyoruz. Şimdi bunları toplayarak ne kadar bir gelir olacak ona bakacağız. Niye o diğerlerine zaman ayırmıyoruz? Çünkü onları topladığımızda eğer zucchini çıktıysa ve bunlara yetişemezsek direkt toplarlar. Yani onları yakalayamayabiliriz. Levelde yani bir sıkıntımız olmadığı için artık yani sadece bunlar üzerinde <clears throat> toplama yapıp devam edebiliriz. 3 rotasyon yapıyorum bu arada. Normalde 2 rotasyon da olabiliyor, 3 rotasyon da olabiliyor. Ben 3 rotasyonu tercih ediyorum. Bataklık, çöl, orman. Hızlı hızlı buraları dolaşıyorum çünkü zaten diğerlerini toplamıyoruz. Bunları böyle hızlıdan dolaştığımızda bakalım. Bir yarım saatimiz kaldı. Yarım saat sonra ne kadar bir yer olacak. Burada 4 tane olduğu için anca daha 12 tane, 12'şer tane buldum. Biraz daha bulursak. Şurada bir tane limon var. Ucundan gördüm vallahi PNG'nin. Bakalım video sonunda hesabımızı yapar. Ne kadar kazandığımıza bakarız. Evet arkadaşlar. Toplamanın sonuna geliyoruz. Şimdi bu rotasyon bitince son kalan şeyde bir tavan'a bakacağım. Tavan attıktan sonra artık hesaplamamızı yapıp GM1 karakterle artık ne kadar kasmış ona bakacağız. GM1 karakter biraz normal karakter çok bir fark yaratmaz ama yine de %10 speed bonus her türlü biraz etki ediyor. <clears throat> Şimdi daha bir 10 saniyem var. 10 saniyede bakalım bir şeyler bulabileceğim mi şurada. 35 geçe falan başlamıştık.
Buralarda herhangi bir şey yok. Biraz KS var. KS'ye rağmen yine iyi topladığımı düşünüyorum. Evet, artık hesaplamaya geçebiliriz. En başta dediğimiz gibi sadece limon, zucchini ve pepper topladık. Pepper. Ve envanteri açıyorum. Toplamamız burada bitti. Pepper çok az bulduk. Zucchini ve bunları gayet güzel bulduk, limonu. Şimdi bunların güncel fiyatlardan hesaplamasını yapacağız. Lemon. Bakalım lemon kaç paraymış en düşük fiyattan. 19.390. Pardon, 16.390. 51.890 ve 37.900. Oy değil, pardon, shell. 16.800, tam hatırlamıyorum fiyatını ama bu limondan bir 16.5 ek geliyor. 16.5 diyorum ya. 1M 600K geliyor. Düz hesap yapıyorum hepsine. Buradan 51 900 Ruççu giden bir şey. 3M 700 oluyor. 38 800 diyelim buna da. 4M 600K oluyor. Tam 1 saatte 4M 600K kasmışız. Aslında güzel. Ya biraz da bu KS işini düşürmüş olsaydık burayı 5M'i geçerdik burada. Yani çünkü buranın çok fazla döneni var harvesting'de. Ve sadece limon, zucchini, pepper olarak topladık. Bu arada bunun ekstra asparagus olsun, onion olsun, bunları da eklersek fiyat daha da düşecek. Neden? Çünkü onları toplarkenki zaman diliminde zucchini çıktıysa, başka bir yerde pepper çıktıysa siz onu kaçırabiliyorsunuz. O yüzden ben sadece toplarken limon, zucchini ve pepper yaptım. Aynı şekilde siz de böyle yapabilirsiniz. Artık diğer videolarda görüşmek üzere. Diğer karakterin de harvesting'i az kaldı zaten. Bu karakterle beraber iki karakter kız arkadaşımla beraber güzel bir harvesting videosu gelebilir ilerleyen zamanlarda. Video bu kadardı. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı unutmayın.
内臓の位置をずらすなんてお茶の子さいさいだぜ。